Hangisini tercih ederdin? Köpek balıklarıyla yüzmek mi yoksa arılar tarafından saldırıya uğramak mı?
Sonic, arılar alırım. En azından hızlı koşabilirim.
Köpek balıklarıyla yüzmeyi tercih ederim. Arılara alerjim var.
Arılar. En azından keskin dişleri yok.
Eğer riske gireceksem en azından tarz sahibi olmalıyım.
Hangisini tercih ederdin? Kelleşmek mi? Yoksa bir demir golemin elini tutarak yürümek mi?
Olmaz. Saçlarım kutsaldır. O kalabalığa vuruyorum.
Kafamın parlak bir meşale gibi parladığını hayal et. Yok artık.
Bence hepimiz en iyi seçim konusunda hemfikiriz.
Belki de en akıllıca karar değildi.
Hangisini tercih edersin? Sonsuza kadar tahta bir kılıç kullanmak mı? Yoksa çıplakken bir creeper'la savaşmak mı?
Kötü bir kılıç bile beni iç çamaşırımda gören Aurora'dan iyidir.
Her türlü öleceğim. O yüzden bana şu hurdayı ver.
Bence kılıcı da alacağım.
Çıplak gideceğim ama Netherite'e kılıcımı vermem.
Hangisini tercih ederdiniz? Yüz iskelet oku alın ya da cehennemi silahsız geçin.
Nether'ı silahsız geç. Asla.
Okları ben alacağım. Hex Kralı bunu halledebilir.
Aynen. Özellikle biyografik kalkanımla kendimi koruyorum.
Hey, hepimiz ilk kez bir konuda anlaştık.
Yalan makinemle mi test edilmek istersiniz yoksa kaybedenler için ceza içeren bir inşa yarışması mı tercih edersiniz?
Kesinlikle yalan makinesi. Ben asla yalan söylemem.
Kimse benden daha iyi inşa edemez. Yarışmaya katılacağım.
Ben de. Ama dedektörden saklayacak bir şeyim yok.
Bu şüpheliydi Aurora. Başlayacak kim kaldı?
Ben. Bugün herkese inşa yeteneklerimi göstereceğim.
Tamam, şimdi herkes seçtiğine göre Noob'la başlayacağım.
Yaşasın. Çok heyecanlıyım.
Her yalan söylediğinde bu Sonic yalan dedektörü bip sesi çıkaracak. Eğer üç kere yalan söylersen sonsuza kadar yasaklanırsın. Altın elmalarımı sandığımdan kim çaldı?
Ben değildim Herobrine, yemin ederim. Dün gece Knoxy ve ben bir malikaneye baskın düzenledik. Yağmacıları yendik ve ölümsüzlük totemi bulduk. Tamam tamam, gerçeği söyleyeceğim. Dün gece tam bir elmas işareti inşa ettim ve her gücü açtım.
Bir elmas işaret ışığı mı? Beni güldürme. Kömür bile çıkaramazsın.
Tamam peki ama sana gerçeği söylersem beni yasaklarsın.
Of ya, hadi söyle. Seni cezalandırmayacağım. Bu son şansın. Hadi konuş.
Bu Aurora'ydı. Tüm altın elmalarını çaldı ve sessiz kalmam için bana elmas zırhı verdi. Eve geldiğimde her şeyi gördüm.
E ne? Onu öldüreceğim.
En sevdiğim kızı öldürmene izin vermeyeceğim. Tek mi? Tek mi?
Niye? Şimdi seni öldüreceğim Knoxy.
Ah, işte bu yüzden bekarım. Şimdi inşaatı seçen kişi için zaman geldi.
Evet, hadi gidelim.
Evimin merdivenleri ayaklarımı acıtıyor. Kim bana en iyi merdiveni inşa ederse admin yetkilerini kazanır.
Ben hallederim. Senin gibi karizmatik bir kral. Senin kadar soğuk bir merdiveni hak ediyor.
Kabul ediyorum, havalı görünüyor ama sadece bir aptal buzdan bir merdiven inşa eder.
Beton merdivenlerden oluşan süper güvenli bir merdiven ne dersiniz?
Beni öldürtmeye mi çalışıyorsun? Bu çakıl aptal yer çekimi onu düşürecek. Üzerine bassam ne olurdu bir bak. Cezan sonsuza kadar kel kalmak.
Hayır.
Normal bir merdiven yapmak daha kolay olmaz mı?
Bu basit bir baskı plakası kapısı gibi herkes tırmanabilir.
Bu pembe merdiven hakkında ne düşünüyorsun?
Aa, ne kadar tatlı. Hoşlanmadığımı söylemesem bunu söylerdim.
Çok kaba.
Ceza olarak biriyle öpüştüğünde her defasında osuracaksın.
Ne? O zaman rahip olacağım.
Sizlerle olan sabrım tükeniyor.
Sakin ol Herobrine. Bu gülleri al ve buna bak. Önce bu kuvars bloklarını üst üste koyacağım ve aşağıdakileri kıracağım.
Devam et, daha yüksek istiyorum.
Sorun değil. Şimdi her bloğa bir yapışkan piston ve arkasına bir redstone hattı koyacağım. Ve önde biraz kuvars merdiven. Şimdi üstte ters basamaklar ve burada kuvars bir duvar. Boom! Harika görünüyor.
Nerede? Hiçbir şey görmüyorum.
Sadece o kolu çevir. Üzerinde senin eşyaların bile var.
Vay canına, bayıldım. İşte bu yüzden Knoxy benim favori küçük velet. Gerçek fizik kurallarıyla dev bir domino mu yapmak istersiniz yoksa kimi kurtarmak istediğinizi mi seçmek?
İnsanları kurtarmayı seviyorum ve bugün bina yapmaktan yoruldum. İlk seçeneği tercih edeceğim.
Minecraft'ın gerçek fizikle nasıl göründüğünü görmek istiyorum.
Bu harika olurdu.
Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmemiştim ama Noob'a katılıyorum.
Tamam o zaman önce Knoxy başlasın. Birini kaydetmek için seçmelisin. Köpeğin, kız kardeşin ya da baş düşmanın.
N E? Diğerlerinin öleceğini söylemedin.
Sormadın.
Bu zor. Köpeğimi seviyorum ama kız kardeşimi de seviyorum. Ve tabii Ace var. Ace her zaman benimle dalga geçti ve arkadaşlarımı zorbalık yaptı. Yani.
Knoxy bekle. Eğer beni kurtarırsan sana tüm elmaslarımı vereceğim.
İyi teklif ama yok.
Birisinin oğlu.
Bu senin köpeğin ve kız kardeşin arasında.
Köpeğim her zaman her şeyde yanımda oldu. Canavarlarla başa çıkmam gerektiğinde, büyük şeyler inşa etmem gerektiğinde hiç yanımdan ayrılmadı. O benim en iyi arkadaşım.
Seni seviyorum baba. Sen de benim en iyi arkadaşımsın.
Bu çok güzel.
Bir dakika bekle. Ben senin kız kardeşini hatırlıyor musun? Bebekken sana baktım. Ve tehlikeli olduğunu bile bilmediğin canavarlardan seni korudum.
Evet ama anneme yalan söylüyorsun. Eşyalarımla oynuyorsun ve şekerlerimi gizlice alıyorsun.
Ama ama ben senin kardeşinim.
Zor bir karar dostum.
Bu çok zor. Köpeğimi çok seviyorum ve kız kardeşim sinir bozucu olsa da onu da seviyorum.
Her zaman yanında olacağım. Bir sonraki maceramızı canavarlarla savaşmayı ve zindanlarda hayatta kalmayı dört gözle bekliyorum.
Lütfen küçük kardeş. Söz veriyorum. Artık anneme seni gammazlamayacağım ve bir yıl boyunca senin çamaşırlarını yıkayacağım.
Kararımı verdim. Daha değerli bir hayat var.
Of. Bir an için düşündüm.
Köpeğimi kurtarıyorum. Hayvanların ruhları insanlardan daha saftır.
Vay be!
Böyle bir kız kardeşle ben de aynı şeyi seçerdim Knoxy. Ha ha! Şimdi gerçek fizik kurallarıyla dev bir domino yapıp yapamayacağını göreceğiz.
Gerçek fizik kurallarıyla dev bir domino yapabilir miyiz?
Şimdi tüm bloklar gerçek yaşam fiziğine sahip. Artık evimi dağın tepesine inşa edemem. Sadece çöküyor.
Bir kayayı merdivenlerden aşağı yuvarlayabilir ve ahşap kütüklere vurabilirsiniz. Minecraft bowling'i gibi.
Ve bloklar o kadar mükemmel bir şekilde bir araya geliyor ki. Tıpkı çevrilmiş olarak paylaşılan o garip ama tatmin edici videolar gibi.
Vay, size çok imreniyorum.
Büyük bir kare kule bile olsa yine de işe yarıyor.
Ama ya yüzen End City gemisi neler olacak? Şimdi sonsuza dek boşlukta yelken açan bir korsan var.
Domino fikrine geri dönelim. Onların çok büyük olmaları gerekiyordu. Öncelikle bir nesnenin ne kadar büyük olabileceğini ve hala fiziğe uyup uymayacağını anlamam gerekiyordu.
Hadi bu devasa kuleyle deneyelim. Başardı.
Ama daha büyük düşünmeliyiz Aurora. Tüm dünya ile denesek nasıl olur?
Tamam, pek mümkün değil. Ama dünyadan bir parça gökyüzüne getirdim ve bu da işe yaradı.
Şimdi domino parçaları yapıyorum. Her biri bir öncekinden daha büyük. Sonuncusu devasa.
Ve onları mükemmel bir şekilde devirmek için bir şey inşa ediyorum.
Düşmek üzere. Çalışıyor.
Ah be, keşke katılabilseydim.
Ağlamaya vakit yok. Tercih eder misin? Power Rangers ile saklambaç oyna. Veya bir cinayet gizeminde dedektif olun.
Saklambaç çok daha eğlenceli.
Doğru. Ve Power Rangers'ı seviyorum.
Şimdi kesinlikle birini kurtarma şansım olacak. Dedektif ben olacağım.
Tamam, saklambaç ile başlayalım.
Power Rangers haydi gidelim.
Ben burada saklanacağım.
Harika bir fikrim var.
Kimse beni burada bulamayacak.
En iyi saklanma yeri.
Noob asla şüphelenmeyecek.
Burası harika bir yer.
Onları bulmak için altmış saniyen var, yoksa sonsuza kadar yasaklanacaksın.
Bu kolay olacak.
altmış saniye çok zaman. Bir saat gibi, değil mi?
Belki bu düşündüğümden zor olacak. Bu ağaç burada ne yapıyor? <laughs> Seni buldum.
Hmm, bu inek buraya ait değil. Bir tane daha. Haha.
Bu, bu evin içini görelim. Bir saniye. Bu küçücük yerde iki yatak mı? Seni yakaladım Pembe Ranger.
Birisi burada saklanmayı düşünmüş olmalı. O biraz şanslı.
Şimdi Kara Ranger ve Kırmızı Ranger'ı bulmam gerekiyor. Bir saniye bekle. Ucuz mu? Sen en iyisi İngilizce dersine geri dön.
Sadece Kırmızı Ranger mı kaldı? Sadece on saniyem var. Yasaklanmak için çok gencim. Bekle. Hiçliğin ortasında bir elmas blok mu? Ah!
Başardın. Şimdi Knoxy'nin sırası.
Bekle. Aurora bu tur kayıp değil mi?
Aynen. Aurora ölü bulundu.
Ne oluyor ya?
Birisi onu vurdu ve bir not bıraktı. Şöyle diyordu. Aşkımı ve gururumu çaldığın için. Üç şüphelimiz var. Ravana, Örümcek Kız ve Regina. Arkadaşımızı öldüren kişiyi bulup araştırma yapma zamanı.
Ravena, sen her zaman Aurora'yı kıskandın. Ve sen köpeğimi seçtikten sonra bana kızdın. Suç işlendiğinde ne yapıyordunuz?
Tamam, kabul ediyorum. Her zaman ona karşı kıskanç oldum. Onu arıyordum. Onu kandırmak istedim. O kadar aptal bir kız ki. Ama siz çocuklar dolanıyordunuz. Ben ise hep geç kalıyordum.
Mantıklı görünüyor. Ne düşünüyorsun Herobrine?
Doğruyu söylüyor gibi görünüyor.
Hadi bir sonraki şüpheliye geçelim. Örümcek kız, Aurora vurulduğunda neredeydin?
Cidden mi? En son o aptalı gördüğümde odamda tekrar benden radyoaktif örümceğin onu da ısırıp ısırmayacağını soruyordu. Ona güç kazanmadan önce öleceğini söyledim.
Tamam. Biraz ısrarcı olabilir. Şimdi sen, Regina. Sen bizim son şüphelimizsin.
Sadece çiftçilik yapıyordum, yaratıkları öldürüyordum. Sonra Aurora senin ona verdiğin ve sabitlenmiş yorumdan aldığı yeni inanılmaz silahıyla çıka geldi Knoxy. Bütün düşmanları yok etti ve güldü. Öfkeli ve kıskançtım. Bu yüzden giderken ona ateş ettim. Yani ona sarıldım ve bir hediye verdim.
Yardım edin arkadaşlar.
Suçlu olduğuna inandığınız kişi için oy verin.